Medeniyetler inşa eden insanoğlu, ulaşmış olduğu kültür seviyesini, inancının yüksek ideallerini, sahip olduğu bilim ve teknolojiyi, kuşandığı ilim ve irfanı, insanlık için çalıştığı hayır ve faziletleri insanlara göstermek ve sonraki nesillere aktarmak için duvara, taşa, edebiyata, şiire, akla, mantığa, gönle huzur veren sanatı nakış nakış işlemek ister. Medeniyetin inkişafı için farklı ilim dallarına ve değişik mezhep gruplarına ihtiyaç vardır. Çünkü başka insanlar olmadan tek başına iyiliği, hayrı ve fazileti hayata geçirebilmek için cemiyete ihtiyaç vardır. Ancak her toplum ve cemiyet medeniyet kuramaz. Medeniyet inşa eden toplumların kadim köklerinin bulunması gerekir. Erdemli medeniyet kuran toplumlar ise tevhid, kök ve damarına dayanan insan gruplarından teşekkül eder. İslam medeniyeti vahye dayalı, vahyi referans alan bir iman ve inanç medeniyetidir. Batı medeniyeti ise temelde vahye karşıdır. İnsanın kendini öne çıkardığı, insanın kendini ilahlaştırdığı ve putlaştırdığı bir inkar medeniyetidir. İslam medeniyeti taassuptan uzak bir aklı esas almıştır. İlimle irfan, bilimle hikmet, edeple ahlak yan yanadır. Akıl ve kalbe birlikte hitap eden medeniyetimiz aynı anda hem duyguya hem de düşünceye tesir etmiştir. İslam medeniyetinin kapısı, Farabi'nin ifadesiyle Medine-i Fazıla, erdemli şehir inşa etmek, insanlara huzur ve mutluluğu sunmak. Allah'a itaat ve kullara şefkat prensibini esas alan medeniyetimiz, hak ve adalete dayalı gücünü dinden alan bir düzen ortaya koymuştur. Din, devletin ilerlemesine ve medeniyetin gelişmesine engel olmamış, bilakis medeniyetin terakkisine en büyük destek vermiştir. Bunun içindir ki ilmin aydınlatan ışığı Bağdat'ta, Şam'da, Taşkent'te, Semerkant'ta, Buhara'da, İstanbul'da, Kahire'de, Kurtuba'da, Gırnata'da cami duvarlarını aşmış, ünü bütün dünyaya yayılmıştır. İslam medeniyeti çoğulcudur. Bir arada yaşamanın nadide örneklerini sunan İslam medeniyeti, fethettiği coğrafyalarda yaşayan insanların din ve inançlarına müdahale etmediği gibi, onların ibadetlerini yapabilmeleri için gerekli ortamları sağlamış ve insanın inanç, can, mal, nesil ve akıl gibi temel değerlerini de korumuştur. Bugün kadim şehrimiz Mardin'imizde farklı din ve inanç mensuplarının bir arada yaşayarak inançlarını devam ettirmesi İslam'ın hoşgörüsünün en büyük göstergesidir.
İki asırdır Batı medeniyetinin gölgesinde kalan İslam medeniyeti aslında çağın gereksinimlerini karşılayacak dinamizme sahiptir. Zira geri kalan İslam değil, Müslümanlardır. Gelin El Cezerileri ve Farabileri yetiştiren bu topraklarda özümüze ve kökümüze dönerek İslam medeniyetini yeniden hep birlikte inşa edelim.